Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yufka ekmek yapacağım. Evde canımız çektiğinde ocağımız tandıra olmayanlar mutfağında nasıl yufka yapar onun tarifiyle geldim. Şöyle burada 1 kilo kadar unum var. Üzerine sadece tuz ekleyeceğim. 1,5 yemek kaşığı tuzu ekledim. Güzelce karıştırdım tuzunu. Şöyle ortasına havuz açalım. Yavaş yavaş suyumuzu ekleyerek hafif sert bir hamur olması gerekiyor yufka ekmeği olduğu için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle sert bir hamur yoğurdum. Şimdi bunu kapağını kapatalım. Bir 5-10 dakika dinlenip kendine gelsin. Daha sonra da beze yapalım. Arkadaşlar hamurumu 10 dakika dinlendirdim. Şöyle ilk önce buraya bir un serpelim. Şuradan birazını keseyim ben. Bezeler yapalım. Görüyorsunuz sert hamurumuz. Bir 10 dakikada bezelerimizi dinlendirelim. O zaman daha çabuk açılacak. Tavada olduğu için bu büyüklükte bezeler alacağım. Mandalina büyüklüğünde diyeyim. Şimdi bezelerimi leğene alıp yoğurduğum kabıma üzerine un serpelim. Biraz yumuşaması için bekleyelim.
Bezelerimiz böyle dinlendi. Bir tanesini alalım. Diğerlerini tekrar üzerine kapatıp yufkamızı açmaya başlayalım. Arkadaşlar yufkamızı açtım. Diğer kalan bezelerin hepsini böyle açacağım. Daha sonra da pişirme işlemine geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eski fırın tepsimi bu şekilde ocağın üstüne aldım. Isındı. Şimdi ekmeğimi üzerine serip pişireceğim. Bu şekilde. Canınız evde yufka istediği zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Şu uç kısımlarındaki çiğ kısımları ortası çabuk piştiği için şöyle kenarına döküp pişirelim. Tekrar diğer uç kısımlarını. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafı çıtır çıtır güzelce pişti yufkamız. Kenara aldım. Şimdi diğer yufkamı Ortası çabuk yandığı için hemen çevirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bütün yufkalarımı pişirdim. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır nefis oldular. Dilerseniz börek yapın, dilerseniz yemeklerinizin yanında. O kadar lezzetli ki mis gibi kokuyor. Evinizde canınız ne zaman çekerse yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün böyleydi. Sizler için doğal köy yufkası yaptım. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.